Böyle bak.
İçine geçiyorsanız bugün çoğunluk aranmıyor.
Tamam o zaman.
Ha, yani dün birinci toplantıydı.
Evet.
Seracettin Bedirhanoğlu yönetimi ve değerli üyelerimiz Gürpınar İlçe Başkanlığı Kongremize hoş geldiniz.
Şu ilçe yönetim kurulu faaliyet ve hasap raporu, ilçe başkanın aday konuşması, seçimler, ilçe başkanının ve ilçe yönetim il başkanı ve il yönetim kurulunun konuşması, sonuç bu. Elimdeki önerge bu. Teşekkür ederim. Buyurun. Buyurun Sayın Başkan.
Anıları mücadelemize önder olsun. İstiklal Marşı. Sönmez bu şafaklarda güzel alsacak, sönmeden yurdumun üstünde tükenmez olacak. Türkiye çok önemli bir süreçten geçmektedir. Türkiye'de özgürlükler, Ayaklar altına alınmış, hukuk hiçe sayılmış, insanların düşünceleri suç sayılmış ve insanlar keyfi muameleyle içeri alınıp hapishanelerde çürütülmektedir. Bölgemizde yüzlerce halkın iradesiyle seçilmiş seçilmişlerimizin iradesini gasp ederek seçilmiş yöneticilerimizin nasıl hukuk dışı gözaltına alınıp içeri atıldığını görüyoruz. Ülkemiz gerçekten bugün çok anlamlı bir gün. Bugün Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu kuruluş yıl dönümü. Cumhuriyetimizi demokrasiyle, insan haklarıyla, eşitlikle ve kardeşlikle taçlandıracağız. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın halkımız. Teşekkür ediyorum. Biz divanımızın açılışını sevgili ilçe başkanım yaptı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nı divan gerçekleştirdik. Kongre Başkanlık Kurulu seçim başkan ve başkan yardımcısı yazmanı olarak biz görevlendirildik. Ben arkadaşlarım adına size teşekkür ediyorum. Şimdi de sevgili il başkanım, değerli yol arkadaşım, yoldaşım, Avukat Seracettin Bedirhanoğlu'nu e, konuşmasını yapmak üzere divana çağırıyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Hepiniz ilçe kongremize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün çifte bir mutluluk yaşıyoruz. Hem Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyor hem de kongremizi yapıyoruz. Bayramımızı ve kongremize hepimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ee, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Şimdi ilçe başkanım çok yakınıyor. Maalesef Gürpınar Türkiye'nin en büyük ilçesi. Bir yanı Hakkari, bir yanı Pervari, bir yanı Başkale. Ee, bir, bir ucu da Özalp'a dayanırken diğer ucu da ta Hakkari'ye komşu. Van'da ve tarım ve hayvancılığın daha önce Gürpınar başkentiydi. Biliyorsunuz burası Norduz koyunun başkentiydi. Daha önce dokuz on iki tane ülkeye yaklaşık Arap ülkesini beslemekteydi. Feraşin Yaylası, meşhur Feraşin Yaylası'yla tüm koyunlar buradan çıkardı. Ta Arap ülkelerine, Birleşik Arap Emirlikleri'ne kadar satılırdı. Hepimizin daha geçmişte büyük tüccarların müteşebbis olduğu Vanet, Gürpınar ilçe sınırlarımız içerisindeydi. İlk alabalık tesisleri burada oluşturulmuştu. Bir, bir zamanlar e, Urartulara ait Çavuş Kalesi, Çavuş Kalesi buradaydı. Yaşar Kemal'in tarif ettiği dünyanın en güzel kalesi, Hoşap Kalesi, e, bu ilçemiz sınırları içerisindeydi.
Yüzyıllardır Van, Edremit bahçelerini besleyen tarihi Şamran Su Kanalı burada başlıyor değerli arkadaşlar. Van'ı besleyen su kaynakları burada. Yine Urartulardan kalma tarihi kırk değirmenler burada. Meşhur Başet Dağı, Pagan Dağı, Nordoz Yaylası bu ilçe sınırları içerisinde. C H P iktidarında Gürpınar'da iki sektör öne çıkacak değerli arkadaşlar. Tarım ve hayvancılık ve turizmi canlandıracağız. Zorunlu olarak yaylacılık turizmini canlandırmak zorunda. Yine burada yetişen koyunlar eskisi gibi Orta Doğu'ya ihraç edilecek değerli arkadaşlar. Köyler göç etmeyecek, Hoşap Kalesi, Kırk Değirmenler gibi tarihi eserler restore edilecek. Çavuştepe'de kazılar hızlandırılacak değerli arkadaşlar. Gürpınar turizmin cenneti olacak. Gelen turist en az bir gün Gürpınar'da konaklayacak. Gürpınar dağ, yayla ve doğa turizmin başkenti olacak. Gürpınar C H P iktidarında inşallah altın çağını yaşayacak değerli arkadaşlar. Bu temenni ve dileklerimizle hem Cumhuriyet Bayramımızı kutluyor hem de ilçe kongremizi kutluyor ve hayırlı uğurlu olsun diliyorum. İlçe Başkanımız Selim Karakuş ve yönetimine şimdiden başarılar diliyorum. Hepinizi saygı, sevgi ve hürmetlerimle selamlıyorum.
Sema.
Sayın İl Başkanımızın bu, bu anlamlı, bu güzel konuşmasından dolayı sevgili başkanımızı minnetle teşekkür ediyoruz.
Mustafa abi. Getiriyor. Ne abi getir?
Bu konuşmanın Gürpınar'a ve Gürpınar halkına çok ciddi katkıların sunacağına inancıyla başkanımızın konuşmasını saygıyla e, teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlarım, şimdi de bizim divanımızın dördüncü gündem maddesi var. E, siyasi faaliyet raporu ve mali raporun sunulması.
Cemal bir şey söyleyecek.
İsterse siz bunu okuyun.
Faaliyet raporu Cumhuriyet Halk Partisi Van İli Gürpınar İlçesi İlçe Yönetim Kurulu'nun on altı sıfır sekiz iki bin yirmi bir yirmi dokuz on iki bin yirmi iki dönemi çalışma raporu. Göreve geldiğimiz günden bugüne kadar bütün mahalleler gezilerek yaklaşık yüz üye yazımı yapıldı. Yeni parti binasına taşınıldı. Öbek tespit çalışmaları ve sandık görevlileri tespit edildi. Cumhuriyet Halk Partisi Van İli Gürpınar İlçe Başkanlığı'nın on altı sıfır sekiz iki bin yirmi bir yirmi dokuz on iki bin yirmi iki dönemi gelir gider raporu şu şekildedir. Gelir iki nokta yedi yüz bin T L, genel merkez yardımı, gider ise elli bin dokuz yüz
dokuz.
elli.
elli bin dokuz yüz elli.
dokuz bin, elli bin dokuz yüz dokuz yüz elli bin T L ayrıntılar gelir gider defterinde kayıtlıdır.
Evet. Ben bu hem siyasi faaliyet raporunu hem de mali raporu kongre delegelerin ibrasına sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir.
İl Yönetim Kurulu, hanımefendiler, saygıdeğer delegelerim ve misafirler, hoş geldiniz. İlçe kongremize şeref verdiniz. İlçe kongremizin burada il başkanımızın zaten e, söyledikleri söyledi, bana herhangi bir şey kalmadı Gürpınar'la ilgili. Türkiye ile şu anda sorunlu olan e, halkın perişan, aç, sefalette ne olduğunu onu da sayın başkanlarımız söylesinler. Ben ancak ilçemin hakkıyla ve delegelerin hakkıyla konuşabilirim şu anda. Diğerleri zaten her gün televizyonlar, radyolar ve A K P'nin ne yaptıkları açıkça meydandadır. Şimdi bu ilçenin ilçe kongresini bile yapmasını istemiyordu. Burada yer bulamadığımız için bir kulüp var burada. Onu da tutmuştuk. Geri aldılar, devir oldu. Ben burada yaptığım kongreleri belki o tarihte şahitler vardı. Ben iki yüz üç yüz insanla kongre yaptım. C H P iktidara gidiyor. C H P iktidardır. C H P Türkiye Cumhuriyeti'nin Atatürk kurduğu Cumhuriyeti bir Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Yakında iktidarız arkadaş. Kesin Allah'ın izniyle.
He? Fazla ver.
Yok.
Başkan fotoğraf çekmek istiyorsan çekebilirsin.
Abi
Ez çûme nava zeviyê.
Ceylan.
şebidi hatta
Ez çend hebe kevin pişta me xeber bide wan
İşte.
Çay dolduran.
Evet.
İmzanızı alabilir miyiz? Gönül yeter.